Herkese merhaba, ben Yakup. Öğretmen Ağı podcastlerinden bir yenisiyle yine sizlerleyiz. Şu an dinlediğiniz kayıt geçtiğimiz ay başladığımız Bi' Çırpıda Podcast serisinin ikinci kaydı. Bu seriye çok güzel bildirimler aldık. Umuyoruz katlanarak devam eder, katlanarak dinlenmeye, sizlere ulaşmaya devam eder. Bu anlamda tüm yorumlara da açık olduğumuzu hatırlatmak isterim. Yorumlarınızı Öğretmen Ağı info mailine yollayabilir ya da ağın sosyal medya hesapları üzerinden bizimle paylaşabilirsiniz. Bu yayın için bir hayli heyecanlıyım çünkü medya sanatçısı, yönetmen ve tasarımcı Refik Anadol bugünkü konuğum. Bugüne kadar yaptığı çalışmalar üzerinden dijital sanata dair konuşacağız kendisiyle. Ben başlamak için bir hayli sabırsızım. Kendisine yöneltmek istediğim çeşitli sorularım var. Siz de dinlemek için, duymak için benzer bir heyecan taşıyorsanız hep söylediğim gibi çayınızı kahvenizi yanınıza alın. Başlıyoruz. Refik Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler davetiniz için Yakup Bey.
Biz teşekkür ederiz. Bu yoğunluk içerisinde zaman ayırdınız. Gerçekten koşturmacalı bir dönem olmalı sizin için. Nasılsınız? Yeni sergi de e, böyle gümbür gümbür devam ediyor. E, güzel dönüşler var e, ve e, yoğun da bir dönem. Nasıl değerlendirirsiniz bu e, sergi sürecini?
İnanın çok güzel geçiyor. Son iki hafta e, özellikle hiç beklemediğim kadar güzel. Her gün binlerce pozitif e, kişisel mesajlar alıyorum. Veriyle uğraşan biri için kişisel bir mesaj, kişisel bir not inanın çok anlamlı ve e, derinden etkiliyor. Yepyeni bir bağ kuruyor ve e, özellikle pandemi gibi maddi, manevi, mental olarak çok zor geçen bir dönemde serginin birçok insana iyi geldiğini görmek, okumak, anlamak büyük bir motivasyon kaynağı. Ve özellikle ülkemize yeni bir fikri, yeni bir hayali getirmek e, her zaman çok büyük bir motivasyon oluyor. Bunun heyecanıyla her gün farklı uyanıyorum açıkçası.
Süper. Ben de tam onu diyecektim. Yani zamanlaması o kadar güzel ki e, böyle pandemiyle içimizin şiştiği, evlere kapandığımız, böyle içimizi açacak e, bir şeye, yeni şeylere olan özlemimizin tavan yaptığı bir dönemde sergi e, kelimenin anlamı, tam anlamıyla böyle can suyu gibi oldu sanatseverlere. Bu yüzden de ayrıca anlamlı buluyorum e, bu dönemi. Peki şimdi e, birkaç sorum var, e, çeşitli sorularım var e, sizlerle e, konuşmak istediğim. Şununla başlamak istiyorum. Şimdi yaptığınız çalışmalarla sadece Türkiye'de değil dünya çapında da bilinen bir sanatçısınız. Ürettikleriniz dijital sanat olarak anılıyor, e, dijital sanat ürünü olduğu belirtiliyor. Nedir dijital sanat? E, siz bunu nasıl tanımlarsınız?
Tabii, yani aslında sanat ilk başta benim için insanlığın hayal gücünü kullanabilme kapasitesi. Yani çok temel anlamda ben kendimi sanatı bu şekilde ifade etmek istiyorum. Ve bu kapasiteyi sonuna kadar da kullanmaya çalışıyorum. Dijital sanat ise aslında bu hayal gücünün ortaya çıkabilmesi için dijital olarak üretilmiş, düşünülmüş işlerden ibaret oluyor. Yani üretim yöntemlerinde teknolojinin e, göbeğinde olan, e, Gerek, gerek yazılım, gerek donanım, gerek üretim yöntemleri açısından e, her zaman dijital bir kültürden, dijital bir malzemeden gelen bir hayal ürünü aslında, bir hayal deneyiminin gerçeğe dönmesi. E, bu süreç içerisinde ben kendi adıma yaklaşık on yıldır e, büyük veriyle ya da verinin herhangi bir formatıyla bir derdim var. Yani verinin görülebilir olmasını sağlamaya çalışıyorum işlerimde. Bunu genelde mimari üzerinden yapmaya çalışıyorum ama başka sanatçılar bunu farklı yapabiliyor. E, mecramın temelini algoritmalar, veri ve son beş yıldır da yapay zeka oluşturuyor. Yani bir makineyle beraber düşünmek, üretmek, hayal etmek ve o çıktılardan bir, o malzemelerden bir hayal gücü ortaya çıkarmak e, motivasyonum.
Yaptığınız işler yaratıcılığa bir hayli ihtiyaç duyan ve bunu doğru kanal ve yöntemlerle de yapmayı bir ölçüde zorunlu kılan işler. Peki şunu merak ediyorum. Dijital sanata ve böylesi bir yaratıcı mecraya olan ilginiz ne zaman başladı, nasıl başladı?
Aslında en temel ilham kaynağım, tabii bu annemin e, hatıralarına göre sekiz yaşındayken eve getirdiği bir V H S kaset olan, bir film olan Blade Runner isimli, Bıçak Sırtı isimli, Philip K. Dick'in romanından da ilham alan Ridley Scott'ın meşhur bilim kurgu eseri. Tabii ki sekiz yaşındayken bu filmi anlayacak kapasite değildim fakat filmin içerisinde geçen Los Angeles, iki bin on dokuz Los Angeles'ı, uçan arabalar, konuşan, diyalog kuran androidler ve daha birçok heyecanlı nokta ilham olmuştu. Ama aynı yıl bilgisayara sahip olmamla beraber, ilk bilgisayarıma sahip olmamla beraber aslında ufkum tamamen açılmaya başladı. Oyunlara büyük ilgim vardı. Hatta Commodore yüz yirmi sekiz içerisinden de bir kağıt çıkar. Bu kağıdın içinde de hatta çok temel anlamda kodlama bilgileri de vardır. Onlarla beraber aslında bir makinenin aklında bir mekan olma ihtimalini, yani makinenin de bir, e, bir mekanı temsil ettiğini hissetmeye, anlamaya başladım. Kadıköy Anadolu Lisesi'ndeyken çok değerli hocalarımla matematiğe olan ilgim arttı. Ama Bilgi Üniversitesi V C D bölümünde özellikle bu daha pratik anlamda ortaya çıktı. Ve son olarak da Kaliforniya Üniversitesi Los Angeles'ta aldığım, e, ikinci yüksek lisans eğitimiyle tam olarak dijital dünyanın göbeğinde ve bu alanda üretmiş, öncü olan profesörlerle ve mentorlarla ve kahramanlarla son on yılımı e, geçirdim diyebilirim. Şu anda özellikle en heyecan duyduğum nokta tek başıma çalışmıyorum. Aynı zamanda da bir ekibim var. Onların o devlerin de omzundayım. Ondan da bahsetmek daha sonra isterim.
Süper. Bugüne kadar ses getiren birçok iş yaptınız. Özellikle adlarını çok sevdiğim birkaçını söylemek istiyorum. İşte Virtual Depictions, Infinity Room, Eriyen Hatıralar ve son olarak da e, Makine Hatıraları Uzay. Bu işlerin çıkış noktası neydi? Nasıl başladı?
Aslında her biri kendi içinde bambaşka dertleri olan e, projeler. Bir, birincisi en temel anlamda benim için sanat her yaş, her kültür ve her arka plan için olmalı. Bu çok büyük bir hayal çünkü tahmin edersiniz ki evrensel bir hayal ve yani bir sanat eserinin herkes tarafından anlaşılabiliyor olması büyük bir <laughs> rüya ve yolculuk diyebilirim. Çünkü matematik gibi bir dil bulmak gerekiyor. Bu arada bu yüzden on kişilik ekip, on dört kişilik ekibim ve on dört dil konuşabilen ve on ülkeyi temsil eden bir ekibe sahibim. Bunun bununla bir ilişkisi olduğunu yüzde yüz emin olabiliriz. Fakat bu noktada mesela Virtual Depiction projesi San Francisco'nun şehir, şehrin belleğini kullanarak, yani açık kaynaklı şehir verilerini kullanarak ortaya çıkan üç boyutlu bir veri heykeliydi. E tabii San Francisco, San Francisco gibi birçok teknoloji devinin çalışanlarının ilham aradığı bir şehirde böyle bir proje yapmak iki bin on beş yılında e, ufkumu ve e, şansımızı çok aştı diyebilirim. Ekip olarak yaptığımız bu hayal bir anda çok ciddi bir pozitif anlamda tepki aldı ve bu tepki bir anda başka şehirlerde daha büyük ölçekte, daha farklı verilerle eserlere dönüştü. Amerika'da şu an on dört tane kalıcı, bir şekilde yapay zeka ya da büyük veri kullanan kalıcı sanat eserleri mevcut kamusal alanda. E, Eriyen Hatıralar ise biraz daha sonrasında, hatta ondan öncesinde arşiv rüyası yine Türkiye'de ve dünyada ilk defa yapılan bir kütüphane içerisindeki büyük veriyi alarak bir yapay zekanın öğrenmesine şahit olduğumuz bir denemeydi. Ve hemen arkasından Eriyen Hatıralar maalesef amcamın Alzheimer'la karşılaşmasından dolayı almış olduğum büyük duygusal yaranın devamında ortaya çıkan bir aslında arayıştı. Hatıralarımız bize dair en önemli verilerle başka ne yapabiliriz? Onları görebilir miyiz? Hatırlama yöntemleri yirmi birinci yüzyılda nasıl olacak diye ararken çok değerli bir destekle Profesör Adam Gazzaley'den, California Üniversitesi San Francisco'dan aldığım büyük bir destekle ekibimle beraber hatırlama anını görselleştirebildik. Yine yapay zeka ve büyük veri kullanarak ve son olarak da üç yıldır beraber çalıştığım NASA J P L ekibinin büyük verdiği ilhamla İstanbul'da açılan sergi Makine Hatıraları Uzay. Özellikle son dönemde derdim insanlığa dair kolektif hatıralarla ne yapabiliriz? Özellikle kişisel veriye düşmeden, yani veriyi egodan ayırarak insanlığın derdi olan hatıralara baktığımızda ve bunun özellikle ayrıştıran değil, birleştiren olan hatıralar, uzay, mekan, doğa gibi herkese ait verilerle acaba yapay zekayla ne yapabiliriz sorusunu araştırıyordum. Sergimiz biraz buradan çıktı. beş katlı bir sergi. on dört farklı iş var iç, e, mekanın içerisinde. Yaklaşık bir, yaklaşık bir saate yakın, tabii pandemi döneminin acelesiyle diyebilirim, deneyimlenebilecek bir deneyim ortaya çıkardık.
Şimdi e, dijital iletişim teknolojilerinin e, hayatımıza girmesiyle yapıp ettiklerimizin verisinin hacmi büyüdü, e, devasa boyutlara ulaştı. Hatta belki pandemi döneminde bu bir kat daha katlandı. Peki sanat e, büyük verinin anlaşılmasında nasıl bir rol oynuyor?
Çok kıymetli bir soru. Kendi adıma aslında ilk başta benim için veri bir hatıra. Ben en azından kendi işimde verinin pigmentleşmesi sırasında bir hatıranın pigmentleşmesi gibi hissediyorum. Öyle okuyorum. Çünkü benim derdim burada bir sıkıcı bir ürün yapmak ya da bir insanın başına gelenlerin öngörüsünü yaratmak değil. Asla buradan bir şiirsel bir çıktı arayışındayım. Ve bu bir hatıra, doğanın da bir hatırası olabilir. Mesela rüzgar, hava durumu gibi ya da bir makinenin hatırası olabilir. Wi-Fi, L T E, beş G sinyalleri gibi veya bir makinenin kararları olabilir. Öğrenen bir makinenin kararları olabilir ya da bir kütüphanenin içindeki veriler olabilir. Burada aslında görülemeyi, görülemeyeni görülür kılmakla ilgili derdi olan bir sanatçı olarak bazen bunu çok bilinçli olarak yüzeye getiriyorum. Bazen ise derine çekmeyi karar veriyorum. Bu bir aslında deneme, yanılma süreci. Kimi zaman verinin yüzeyde olması çok anlamlı, kimi zaman derinde olması çok anlamlı. Mesela doğa hatırası olan bir veri olan mesela rüzgar verisini bilinçli olarak derine çekip olabildiğince yüzeyde bir deneyim yaşamak, ressam Monet'in atmosferi görselleştirmesinden bir farkı yok gibi hissettiriyor. Ama bir diğer yanda açık kaynaklı verilerden mesela Arşiv Rüyası projesinde Salt, e, Salt'a ait bir nokta yedi milyonluk belgeyi olduğu gibi kullandık. İzleyici resmen eş zamanlı bir nokta yedi milyonluk belge ve dokümanla aynı zamanda interak-, e, interaksiyon kurabiliyordu, etkileşim kurabiliyordu. Dolayısıyla her ikisinin farklı anlamda farklı yerlerde deneyimler yaratıyor. Ya da bir diğer proje Frank Gehry'nin e, Los Angeles'taki Disney Hall binası. Mesela yüz yıllık bir hatırasını paylaşan bir kurum ve yüz yıllık tüm kaydedilmiş resimler, fotoğraflar, videolar ve ses kayıtları. Yani inanın her bir veri, her bir hikaye kendi içinde yepyeni dünyalar açabiliyor. Böyle de büyük bir zengin bir alan diyebilirim.
Şimdi çalışmalarınızda e, pek çok araç kullandığınızı biliyoruz. E, bu anlamda disiplinler arası bir çalışmaya önem veriyorsunuz. Veri kullanıyorsunuz. Işık yine bunun önemli bir parçası. Mimari hakeza öyle. Teknoloji de tüm bunların harcı konumunda desek yeridir. Peki e, şunu merak ediyorum. Bir çalışmayı, e, bir dijital sanat ürününü farklı araçlarla çeşitlendirmek sizin için neden önemli?
Bu bana aslında yeni farklı bakma yöntemleri oluşturuyor. Şimdi mesela şöyle düşünebiliriz. Her bir veri aslında temeli oluşmuş, niyeti belli, kimi insan için sıkıcı rakamlar olabiliyor. Ama o veriyi o bağlamdan da biraz çıkarıp, yani kendi bağlamından da farklılaştırdığımız zaman hayal gücü ortaya çıkmaya başlıyor. Şunu demek istiyorum. Yani bir binanın hatırası ne olabilir mesela? yirmi birinci yüzyılda bir şehrin e, belleğini temsil eden bir yapılar, mesela istediğim gibi Disney Hall binası yirmi yıldır içerisinde dünyanın en önemli konserleri verilmiş. Bu binanın hatırası var mıdır? Yani bu bina bir gün hatırlayabilir mi?
Rüya görebilir mi diye sorduğumuz zaman tabii ki beni alıp götüren şey bu binanın kendi arşivleri oluyor. Bu noktada benim için bu veriyi anlamanın tek yöntemi gerçekten de bu kadar büyük bir veriyi yapay zeka dışında hakikaten anlamanız imkansıza yakın. Yani yarım milyondan fazla imgeler, milyonlarca farklı dokümanın bir araya gelmesi. İşte bu noktada beni heyecanlandıran şey teknolojinin çok sesliliği. Yani size farklı perspektifler verebilecek araçlar da oluyor. Tabii bu noktada biraz sizi algoritmalardan anlamanız bekleniyor. Özellikle yapay, benim için en büyük avantaj iki bin on altı yılında davetle Google'ın ilk jenerasyon yapay zeka e, tanı, e, ziyaretçi programının bir parçası olmam bana ve ekibime muazzam bir ayrıcalık tanıdı. Çünkü beş sene önce alanında uzman önemli mühendislerden çok değerli, çok kıymetli bilgiler alarak ekibim de büyümüş oldu. Ee, ve son beş yılda da bırakmadık peşini bu arada, yani yapay <laughs> zekanın da anlamak için, öğrenmek için. Bu araçlar bir araya geldiği zaman izleyicide yeni bakma yöntemleri, hayal kurma yöntemleri ve soru sorma yöntemleri oluştuğunu fark ettik. En azından binlerce gelen, on binlerce gelen tepkiye göre bunu söylüyorum. Ee, her yaştan, her farklı arka plandan. Ve, ve bu düşünce, bu düşünce yöntemi muazzam bir ilhama dönüştü bizim için. Ve bunu inanın dünyanın farklı <laughs> yerlerinde şu an uygular, anlar olmaya devam ediyoruz.
Tam da yapay zekadan söz etmişken belki bu soru çok daha isabetli olacak bu anlamda. Algoritmalar ve son yıllarda yapay zeka sayesinde ürettiğimiz verinin analizi çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşiyor ve hayatımızı etkiliyor. Bunu gündelik pratiklerde de görüyoruz. Çeşitli uygulamalarda dahi bunu hissediyoruz. Neredeyse üretirken ürettiğimizden etkileniyoruz bir bakıma. Bu mesafenin gitgide kapanması geleceğe dair bizlere neler söylüyor sizce?
E, çok çok kıymetli bir soru. Benim hissettiğim bir insan olarak yakın gelecekle ilgili çok daha pozitif hayallerim var açıkçası. Şimdi genel olarak e, şuna alışık olmamamız gerektiğini düşünüyorum. Genel olarak bir hızlı şekilde, belki bu insanlığın refleksinden kaynaklı olabilir. Canhıraş bir şekilde başımıza aman kötü bir şey gelmesin e, hissiyatıyla acaba bu teknoloji bize kötü ne yapabilir diye çok düşünüyoruz. Ama aslında bence bu çok kolay bir düşünce yöntemi. Yani bu algoritmadan, bu veriden, bu sistemden başımıza ne gelir düşünmektense acaba o yöntemle başka daha ne yapabiliriz sorusu bana çok daha kıymetli gelmeye başladı. Çünkü ikinci sorunun arkasında yaratıcılık var, yeni hayaller var ve insanlığı büyütecek, değiştirecek, dönüştürecek daha kapsamlı ve güçlü hayal gücü potansiyeli var. Yani ben kendi adıma bu düşünce yönteminden muazzam bir ilham alıyorum. Yani düşünsenize insanlığın en büyük problemlerini, kanseri, Alzheimer'ı, demansı, belki de daha farklı, daha büyük problemlerimizi ayrıştıran, yok eden problemlerimizi düzeltebilecek bir şeyin de belki yakınındayız. Belki yine bu yöntemlerle hiç daha sormadığımız sorular insanlığa faydalı olabilecek, daha düşünmediğimiz birçok farklı problemimizi çözebilecek bir şey var. Benim burada hissettiğim çok pozitif. Yani elimizdeki bu gücü Yani ne hayal kurabiliyorsak, ne problemimiz varsa bunları ortaya koyup sorabileceğimiz, karşımızda düşünmesi kuvvetle muhtemel, belki de yaşadığını mecburen kabul etmek zorunda kalacağımız yeni bir dünya açılmak üzere. Benim derdim işlerimde insanlığı biraz buna hazırlamak ve bunlara dair aslında sadece bilim kurgu değil, yakın geleceğe dair pozitif de olsa bir ilham verebilmek, geleceği hatırlatmak.
Çok teşekkürler bu değerlendirme için. Donna Haraway, bin dokuz yüz doksan ikide yayınlanan meşhur Cyborg Manifestosu'nda beden ve teknolojinin artık birbirinden ayrılamayacağını, hepimizin birer cyborg'a dönüştüğümüzü söylemişti. Neredeyse otuz yıl sonra Haraway'in söylediklerini siz nasıl yorumlarsınız, nasıl değerlendirirsiniz?
Kesinlikle pozitif anlamda yorumluyorum ve buna katılıyorum. Yani in, in, şu an ciddi miktarda insanlığın bir ciddi bir büyük bir kısmı makinalar tarafından her gününü geçiriyor. E, bu akıllı telefonlar, akıllı saatler, bilgisayarlar, arabalar, araçlar içerisindeki donanımlar, yazılımlar. Yani düşünsenize her gün ne yediğimiz, ne içtiğimiz, ne okuduğumuz, ne gördüğümüz, ne dinlediğimiz, nereye gitmek, nereye ve nasıl gitmek istediğimizi bile tahmin eden makineler ve sistemlerle yaşıyoruz. Özellikle Amerika'da yaşayan biri olarak bunu inanın her gün çok daha fazla gören biri olarak buna inanıyorum. Şimdi tabii bir yandan Elon Musk gibi bunlardan ürünler yapan <laughs> ve aynı zamanda negatif de konuşan bir grup insan da var. Ve aynı insanlar bu problemi de çözmeye de çalışıyorlar. Benim burada inandığım nokta bunun olacağını anlayan, gören, hisseden, umarım hepimizin seçim hakkı olur bu arada. Umarım herkese seçim hakkı verilir. Ve bu seçimden de herkes dilediği gibi gönlünce rahatlıkla seçim yapabilir. E, ama benim şöyle, şöyle gördüğüm pozitif bir şey var. Gerçekten bu makineler sayesinde belki insanın kapasitesinin çok ötesinde yeni bir dünyaya ulaşma şansı da var. Daha iyi hatırlamak, daha iyi öğrenmek, daha iyi rüya görmek, kolektif bilince, bilince daha hızlı ulaşmak, daha anlayışlı olabilmek ve belki de daha farklı hayaller görebilmek, yeni perspektifler açabilmek, bunlar kesinlikle mevcut ve mümkün. Ee, bunun nasıl yapıldığı, kullanıldığı, demokratik şekilde ha, dünyadaki herkese eşit miktarda ulaşması hakikaten zor bir süreç olacak. Ama bu insanlığın en büyük problemlerinden biridir. Ama aynı zamanda insanlığı belki de o evrimde hızlandıracak tahminen de dönüş noktalarından biridir diye tahmin ediyorum.
Şimdi bu yayını eğitimciler de dinliyordur. Özellikle bu soru onları da ilgilendiriyor bence. Müfredatta sanata dair öğrendiklerimiz nadiren çağdaş sanatla ilgili oluyor. Bugünün ve geleceğin sanatını eğitimle buluşturmak için neler yapabiliriz? Biz neler yapabiliriz? Eğitimciler bu anlamda neler yapabilir sizce?
Çok çok gerçekten zor bir soru. <laughs> Çünkü gerçekten elimizde çok hızlı ilerleyen bir sistem mevcut. Ve bu sistem kendini devamlı yeniliyor, devamlı büyütüyor, farklılaştırıyor, eklemliyor. Dolayısıyla çok hızlı büyüyen bir sistemin karşısında maalesef düşünülmesi, sindirilmesi gereken bir sistemle karşı karşıyayız. Bana bu noktada hani İngilizce galiba extracurricular, yani o normal tasarlanan akademik çizelgenin dışına çıkmanın mecbur kalındığı bir dönemle baş başa olduğumuzu düşünüyorum. Bu daha çok hani hands-on denen, yani öğrencinin, öğretmenin düşünüp üretmesi için devamlı bir etkinlikle, devamlı bir yeni bilgilerle donanmasının tek yönteminin aktif olarak akademinin de dışında hayal gücümüzü yükseltmemizle gerek bir şekilde ilişki kurmamız gerektiğini düşünüyorum. Mesela şu anda Kaliforniya Üniversitesi Los Angeles'ta verdiğim son yedi yıldır bir ders var. Ben de bu derste bunu çok iyi fark ediyorum ve anlıyorum. Özellikle e, ikinci ve üçüncü sınıf üniversite öğrencine verdiğim bu derste hissettiğim çok benzer. Bu arada çok yani keyifli bir sınıfımız var. Hani bazen öğrenciler espri yapıyor. E, Nuh'un gemisinde gibiyiz hocam diyorlar. İnanın dünyanın çok farklı yerlerinden çok keyifli öğrencilerle beraber bu dersi verdiğim için daha rahat söyleyebiliyorum. Çok kültürlü der, e, sınıflarda da benzer bir kaygı var. Genç arkadaşların kaygısı değişmiyor. Çünkü ellerindeki dünyanın hızı maalesef akademiye her zaman yansıyamayabiliyor. O noktada öğrencilerin akademinin dışında da, yani öğrenim sistemlerinin dışında da çıkabilme ihtimali, özgürce sorular sorabilme ihtimali ve mümkünse hands-on, yani gerçekten elleriyle o dertle uğraşabilme ihtimalleri bana çok kıymetli geliyor. Ben mesela bu yüzden sergimizin çevresinde kullandığımız tüm algoritmaları şeffaf ve ücretsiz şekilde herkese açmayı e, önerdim. Ve biz de mesela sergimiz sırasında insanları merak uyandıran algoritmaları anlatmaya çalışıyoruz. Global A I Hub ekibiyle beraber ve İ B B'nin çok değerli desteğiyle. Mesela bence bu yeni bir okul yöntemi aslında. Belki de benim gibi sergiyi açan, ilgi gören, popüler olan e, konu başlıkları da bu sorumluluğu hissetmeli ve bu sorumluluğu alarak yeni bir paylaşma ve öğretme yöntemi önermeli diye düşünüyorum. Çünkü her şeyi öğretmenlerimize, hocalarımıza bırakmamız doğru olacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla üreten, düşünen insanların da bunun bir parçası olması gerektiğini, paylaşmaya devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Bizi dinleyenlere e, güzel bir önerme oldu bu. Yavaştan yayının da sonuna geliyoruz. Fakat şunu da sormadan bitirmek istemiyorum yayını. Öğretmen ağında e, veri işlemeye, yapay zekaya, kodlamaya ilgi duyan, hatta bu anlamda çalışmalar yapan öğretmenler var. Bir yandan yayını dinleyip bu konulara ilgi duyan kimseler var. Onlar için bir öneriyle kapatalım yayını. Dijital sanat için e, nereden başlamak gerekir? Bu bir kitap olabilir, bir program olabilir, bir film olabilir. Yayında da söylediniz, Blade Runner hayranısınız. Başka yerde de bir programda da dillendirmiştiniz. Bir film de olabilir bu. Sözü size bırakayım son kapanış için.
Öncelikle kıymetli hocalarımızın en belki keyifle önerebileceği belli başlı programlar gördüm. Onların isimlerini verebilirim. E, şimdi kendi adıma yapay zeka ile olan derdimi çözmemin tek yöntemi Python isimli yazılım dilini öğrenmekle başladı. Çünkü Python bilmeden e, şu an bir yapay <laughs> zeka uygulamasıyla derdimizi çözmemiz çok mümkün değil. Ama güzel haber, bu kadar hani eğer öğrenci ya da meraklı olan kişi derdi Python'u hemen öğrenmek olmazsa eğer Runway M L, M L nokta com isimli web sitesinden de ücretsiz olarak yapay zeka algoritmalarını hiçbir kod yazmadan hala deneyimleyebiliyorlar. Bu çok keyifli bir yöntem. Bunun dışında mesela biz kendimiz sergimizde kullandığımız algoritmaları iki tane atölyeyle anlatmak istiyoruz. Bu zamanınız varsa buyurun, ücretsiz olarak bunu paylaşacağız ve kaydedeceğiz. E, bu noktada ilginizi çekerse imaj tanımlama algoritmaları ve yapay zekanın rüya görme diye tanımladığım GAN isimli algoritmalarını paylaşıyor olacağız. Bunun dışında yaratıcı kodlama alanında JavaScript, özellikle Processing isimli program, P beş, P, P beş J S isimli web uygulaması. Bunun dışında V V V V isimli tamamen görsel programlama diliyle öğrenebilen ve da Touch Designer isimli başka algoritmalar, başka programlar da mevcut. E bunlar hakikaten son derece yaygın, İngilizce yol üzerinden çok rahat öğrenebilen programlar. Çok keyifliler, ufuk açıyorlar. İlk başlarda zor olabilirler ama inanın sonrasında çok keyifle yeni düşünce yöntemleri oluşturuyorlar. E bunların kıymetli olduğunu ve öğrenmeye değer olduğunu düşünüyorum bu programların.
Refik Bey, çok teşekkür ediyorum. Ee, çok keyifli bir yayın oldu. Dinleyenlerin de çok seveceğini düşünüyorum. Ee, bu yoğunlukta zaman ayırdığınız için tekrar teşekkürler. Hem kendim hem tüm dinleyenler adına.
Ben de buradan özellikle bugüne kadar tüm hocalarıma, kahramanlarıma ve mentorlarıma e, bugüne kadar destek için çok teşekkür ediyorum. Çok herkese sevgiler, saygılar.
Bugün Bi' Çırpıda Podcast'te Refik Anadol konuğumdu. Dijital sanata dair konuştuk. Umarım merak ettiklerinize yanıt bulabilmişsinizdir yayınımızda. Bu vesileyle de hatırlatmış olayım. Refik Anadol'un son sergisi Makine Hatıraları Uzay, Pilevneli Galeri'de sanatseverlerle buluşmaya devam ediyor. Gitmeyi düşünenleri bir de buradan hatırlatmış olayım. Yayınımızın artık sonuna geldik. Ben Yakup. Yeni bir podcast'te görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sevgiler.